Ne yapıyor Özgür? Derse kancayı takıyor, yırtarcasına çalışıyor. Efendim. Mert zayıf. Mert niçin zayıf diyorum biliyor musun? Çünkü çalışmıyor.
Oğlum vallahi çalışıyorum, billahi çalışıyorum. Siz görüyorsunuz ya.
Sallıyor.
Hiç çalışmakla bitmiyor ki Mert Bey. Biz de çalışıyoruz ama hem ÖSS hem okul olunca ikisi bir arada gitmiyor işte.
E ne yapacağız peki? Ya bari şu okula bir çare bulalım. Ben buraya gelince düzelir diyordum her şey. Burası daha betermiş.
Ya abi aslında ben şey diyeceğim ya. Yani şeytan diyor ki çalalım şu sınav sorularını bitsin bu iş.
Ne dedin sen?
Ben demedim abi.
İşte budur abicim. İlk defa ağzından adam gibi bir şey çıktı. Oh!
Yani sen şimdi çalalım değilsen.
Lan sen deli misin? Ben size ne zamandır diyeceğim de sizi bozmayayım diye demiyorum.
Ya abi sen ağzını seveyim ya. Sen niye uğraştırıyorsun bunu baştan desene.
Oh çok güzel abicim vallahi. Peki bu Turan çakallarının gözü sürekli üstümüzde. Onları ne yapacağız?
Kimi? Bunları mı ne yapacağız? Pardon bakar mısın? Ne bakıyorsun lan? Ver o topu. Hadi alın. Alın. Evet. Başka?
O zaman hepimiz varız yani, değil mi?
Bana ne soruyorsun oğlum? Ben zaten varım. Mert'i bekleyen sizdiniz. İşte buyurun geldi.
Bak geldiğimden beri üstüme sıçrıyorsun. Belli ki kızgınsın. Bir şey demiyorum.
Sen kimsin ki bir şey diyeceksin ya?
Gamze, yeter artık. Bak buradaki herkesten çok daha önemli bu okulu bitirmek benim için, tamam mı? Bunu anlayamazsın. Lütfen uzatma.
Eski defterler kapandıysa işimize bakak. Şş, Kaan, aramızda bu işi en iyi planlayacak adam sensin abi.
Abicim ben hayatımda utanılacak hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ama ailem hala ısrarla bana utanmaz herif diyor. Tamam geçen gün çok kızdım. Rahmi Hoca'nın fotokopi çekmem için verdiği sorulara.
Baktın mı yoksa?
Eyvallah bu sefer baktım abicim.
Lan sen ne kendine Müslüman çıktın be?
Ya diyemedim abicim, tamam mı? Diyemedim.
Neyse abicim neyse. Dedin diyemedin. Şimdi kapatalım o konuyu. Dakikası dakikasına sistemli tek adam sensin aramızda. Bu işte de sen bize lazımsın abicim, tamam mı?
Tamam. Ama sadece plan yaparım bak, gerisine karışmam, tamam mı?
Güzel.
Operasyonun adı ÖSS. Yani ölümcül sınav soygunu.
Chapter 1, matematik sınav soruları.
Ne yani, Fatma Hoca'yı mı soyacağız? Hayatta olmaz.
Vallahi benim için hava hoş. Matematikte sorunu olan sizlersiniz, ben değilim.
Ama hepimizin en belalı dersi abicim. Bence başlangıç için ideal.
Tabii abi. Bence de. Zaten gıcım o karıyı. Direkt ondan yürüyeyim.
Peki nasıl yapacağız?
Yamuk yap diyordu ya.
Yamuk yap bana.
Şimdi yamuğun Allah'ını yapacağız.
Beni dinlesenize. Soruları sınavdan bir gün önce çalacağız. Fatma Hoca'nın şifreli bir çantası var ya, dosyaları, not defterini hepsini içinde tutuyor. İşte sınavdan bir gün önce bizim sorular da o çantanın içinde olacak.
Oğlum bu şifreyi nasıl öğreneceğiz biz ya?
Abi şifre iki haneli, yani 100 ayrı kombinasyonu var, tahmin edilmesi çok zor. Ama Kaan'ın süper bir fikri var.
Evet. Soygunu yapacağımız gün kapıda Gamze'ye kolluk nöbeti ayarlayacağız. Fatma Hoca bizim sınıftayken sen devreye giriyorsun.
Ben olmaz abicim, ben de panik atak var.
Yavrum sen de panik olmayacaksın, atak olacağım biraz ama ha.
Hocam dışarıda telefonunuz var, çok acil şöyle dediler.
Allah Allah, kimmiş acaba?
Bilmiyorum hocam.
Ben hemen geliyorum. Gürültü etmeyin!
Fatma Hoca sınıftan çıkınca ben yoklama listesine bakıyor gibi masanın yanına gideceğim. Çanta büyük ihtimalle açık olacak ve ben sınıfa çaktırmadan şifreyi göreceğim.
Ayol kapanmış kızım bu.
Vallahi bilmiyorum hocam.
Bilmezsin tabii. Yarın öbür gün seni istemeye geldiklerinde nasıl yuva kurup çoluk çocuğa karışacaksın? Sorumsuz.
Peki çantadan soruları nasıl alacağız?
Cevap veriyorum. A öğle tatilinde. Yani okulda ve öğretmenler odasında kimse yok.
Kaan'la birkaç gündür izliyor. Fatma Hoca asla o çantayla dışarıya çıkmıyor. Hep okulda bırak.
Yani odada, dolabında.
Tebrikler, doğru cevap. Her öğlen torunu okuldan geliyor ve o da karşı sokaktaki evine onu karşılamaya gidiyor. Bir saat boyunca orada ve biz rahatız.
Peki öğretmenler odasına kim girecek abicim?
Kimsenin şüphelenmeyeceği biri olmalı.
Yakalansa bile kimsenin soru çaldığına inanamayacağı biri.
Hatta öğretmenlerin kendi elleriyle soruları verdiği biri.
Çünkü o güvenilir, dürüst bir öğrenci.
Yok ya. Aradığınız enayiye şu anda ulaşılamıyor abicim, tamam mı? Ben planı yaptım, benden bu kadar. Gerisine de nah karışır.
İşte fazilet, işte ahlak budur çocuk.
Öğle yemeğinden önce Kaan ve Sinan erkekler tuvaletine girecekler. Kaan okul boşaltıldığında öğretmenler odasının yolunu tutacak. Sinan da koridorun başında merdivenleri kontrol edecek. Gamze zaten kapıda nöbetçi. Okula erken gelen bir hoca olursa arayıp bize haber verecek.
Ben ne yapıyorum hocam?
Abi sen sivilsin. Fatma Hoca'yı dışarıda takip edeceksin. Bir durum olur, erken dönerse okula bize haber vereceksin. Ben de evde bilgisayarla aranızda haberleşmeyi sağlayacağım.
Oo, en güzeli de seninmiş. Beyimiz evde masa başında.
Vallahi işinize gelirse.
Tamam abi saçmalamayın. Bu bir takım oyunu. Uluç'la haberleşmeyi nasıl sağlayacağız abi?
A. Mert dışarıda olduğundan zaten rahatlıkla konuşabilir. Sürekli Uluç'la cepten irtibatta olacak. B. Uluç'un Messenger'ı açık olacak ve ben onunla cepten mobil messenger bağlantısı kuracağım. Uluç tıpkı bir santral gibi hepinizden bana haber sağlayacak.
Gamze ile bende Messenger'lı telefon yok abicim. Biz nasıl haberleşeceğiz? Osurukla mı?
Plan da parayla yapılıyor değil mi? O kadar paramız yok, ne yapalım?
Hayır, olmaz öyle şey. Ya bir şey yapıyoruz, bari tam yapalım. Ben hallederim telefon işini.
Alo.
Her şey tamam, başlayabiliriz.
Ne oluyor la? Alo Kaan.
Neredesin abicim ya? Neredesin ya?
Abi düştüm, bağlanamıyorum.
Çok güzel abicim. Ben de içeri giremeyeyim.
Ne oldu ya?
Ne oldu su var mı ya? Ne oldu su var mı? Seninki burada.
Benimki kim abi?
Candan Hoca diyorum abicim ya. Candan Hoca burada.
Candan mı? Ne işi var orada, ne yapıyor?
Ne bileyim abicim. Keman çalıyor.
Ay Allah'ım ya Kemal. Dur abi dur, Mert arıyor. Alo.
Allah'ım ya.
Alo. Burada her şey tamam hocam. Oğlanı aldı servisten, haber vereyim dedim.
İyi tamam abi, bir saniye dur sen.
Bir dakika, bir dakika. Eve gitmiyor ki oğlum bunlar.
Nereye gittiler abi?
Ya nereden bileyim? Dur bir dakika dur.
Alo Sinan.
Ne yapacağız oğlum ya? Çıkalım mı buradan?
Ya abi Candan içerideymiş, daha da keman çalıymış ya. Of ya, o oradan bu buradan. Bir dur abi bir dur. İşte abi sen de takip et, bir şeyler yap, ne bileyim.
Ne takibi hocam? Kadın taksiye bindi gitti diyorum sana.
İyi tamam abi tamam.
Alo Uluç. Sıçayım. Sıçayım. Öndeki arabayı takip edeceğiz.
Ne yapacağız şimdi ya?
Tüm lan.
Ne yapacağız şimdi?
Ya ne bileyim lan ben. Hem sen niye geldin ki buraya?
Ne bileyim ben ya, hat koptu, panik oldum işte. Keman sesi ne ya?
Alo! Uluç!
Nedir durum abi?
Ne olacak abicim? Bekliyoruz işte ya. Gamze de geldi. Üçümüz bekliyoruz.
Gamze'nin ne işi var lan orada? Allah tepenizden bakın sizin. Üçünüz yan yana durasınız diye mi aldık o aletleri size?
Çok tebrik ediyorum sizi. Puh, sizin yapacağınız işe be. Puh!
Ya tamam abi ya, tamam biraz sakin ol tamam. Şimdi herkes telefonlarını titreşime alsın, benden haber beklesin.
Oğlum alışveriş merkezine geldi lan bunlar. Ben peşlerindeyim.
Eyvallah abi.
Sizde durum ne?
Burada durum biraz karışık ama sen yine peşlerinden ayrılma. Ah be Candan'ım, kendini zamansız bir müziğe veresin tuttu. Aha da cep numaran. Noy noy za, noy noy zi. Şimdi bir de plakçı adresi lazım. Aç be, aç be.
Efendim?
<clears throat> Candan Hoca hanımla mı görüşeyim?
Evet buyurun.
Hocam ben Bemol plaktan arayayım.
Evet.
İsmim Cevat Ceyhan.
Buyurun.
Efendim biz bu Candan Erçetin'in tirajlarından sonra okullardaki gizli yeteneklere eğildik.
Evet.
Eğilince de sizin şeyinizi gördük tabii. İsminizi.
Ay, Sayın Ceyhan, çok kibarsınız efendim. Tabii görüşelim, görüşelim.
Bugün olması şart mı peki?
Ya valla mümkünse hemen. Çünkü stüdyo boş, böyle bir ses kaydı. Ortaklarım burada. Böyle bir sözleşme imzalasak falan.
Bugün gerekiyorsa öyledir efendim. Ben dinliyorum sizi.
O zaman ben adresi vereyim.
Tamam, yazıyorum.
Bemol plak, Cevat Ceyhan, İMÇ Çarşısı, Zeyrek'in karşısı.
Ne çarşısı?
Hanımefendi, İMÇ Çarşısı, Zeyrek'in karşısı.
Bu adreste bir yanlışlık yok değil mi?
Ne alakası var ya? Ne yanlışlık olabilir?
Ah, tamam efendim, orası demek ki sizin yeriniz.
Hadi bekleyek.
Bemol plak Cevat Ceyhan.
Ulan var ya, bu şive de müzik sektöründe her zaman işe yarıyor ya.
<clears throat> Ay sesim de kısık, lanet olsun. Bemol plak.
Alo, Kaan. Sinan'ı da alın çıkın hadi, candan çıkın. Tamam mı abi, aldın mı?
Aldım abicim, aldım. Babayı aldım. Sıçtık abicim, bu çanta başka ya.
Nasıl yani ya, başka çanta?
Abicim çanta değişik diyorum. Eskisi iki haneliydi. Bunun üç basamağı var.
Ya niye değiştirir ki bu çantayı ya? Tamam, tamam bir saniye dur. Ne var abi?
Oğlum bunların işi bitti, çıkıyorlar. Sizde durum ne?
Vallahi durum hiç iyi değil abi. Oyala bir şeyler yap, hadi kapatayım.
Lan ben nasıl oyalayayım? Alo.
Tamam abi, eski şifrenin başına sonuna numaralar koyacağız. Hepsini dene.
Abicim sınavda olsan bilemediğin soruyu geçersin. Bu ne ya?
Pardon hanımefendi, kasaya kadar alabilir miyim sizi?
Ne oldu ki?
Cihazda sinyal verdi, buyurun.
Abicim of. Saat 1'e geliyor. Neredesiniz ya? Neredesiniz?
Denedim abicim, denedim. Hepsini denedim. Hiçbiri değil. Yok artık ben çıkıyorum ya. Yakalanacağız.
Yok abi dur dur, bir de başına koyup dene.
Hanımefendi, küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Lütfen bizi affedin.
Estağfurullah efendim, estağfurullah. Benim biraz acelem vardı da öyle zamanımı aldınız. Yürü yavrum, geciktik zaten.
Olmuyor abicim. Olmuyor. Hiçbiri olmuyor ya.
Ah ulan, ah ulan, ah. Ulu çalıştır kafayı, çalıştır kafayı. Bir matematikçi ne şifre koyar?
Çocuklar, size geometrinin şifresini veriyorum.
Ne
Pi sayısı yani. 3.14.
Aha da buldum. Dene abi dene. 3 1 4 ya da 4 3 1.
Unutmayın. Hoş unutacaksınız ama.
Ya dene hepsini işte ya.
3,14.
İşte bu abicim, işte bu ya.